Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pazar kahvaltısı için güzel bir poğaça tarifi vereceğim. Dilerseniz yapılışına geçeceğim. Bakın, 1,5 su bardağı süt, ılık süt. Ay, mayayı göstermedim ya. Şöyle yarım paket mayam vardı, sütün içine koydum. Bir su bardağı yağım var. Bir tatlı kaşığı toz şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi mayamı güzelce eritmeye başlıyorum. Şimdi iki tane yumurtam var. Bir tane içine koyuyorum. Bir tanenin sarısını ayırıyorum üzerine sürmek için. Şimdi yavaş yavaş unumu döküyorum. 4 su bardağı un koydum. Bir yarım su bardağı daha koyacağım. Unum tamam. Şimdi yoğur. 1-2 dakika yoğurdum. Altını böyle yağladım yapışmasın diye. Şöyle toparlıyorum. Üzerini streçle kapatacağım. Yarım saat mayalanmaya bırakacağım. Bakın hamurumu 35 dakika mayalanmaya bıraktım. Şimdi açıyorum üzerine. Bakın hamurum mayalandı. Şimdi yapmaya geçiyorum. Şöyle küçük küçük bezeler alıyorum. Bu arada elimi yağa batırıyorum.
Bakın. 3 çeşit peynirim var. Kaşar peyniri, beyaz peyniri, biraz da çökelik koydum. Yarım demet maydanoz attım. Şimdi yapmaya başlıyorum. Şöyle şeye açacağım. İçerisine tepsime altına yağlı kağıt serdim. Şöyle tepsimin içerisine koyacağım. Şimdi poğaçalarımı bu şekil yapacağım. Yumurtalarını sürdüm. Hafif üzerine susam serpeceğim. Isıtmış olduğum 180 dereceli fırınıma koyacağım. Ayarladım. Şimdi fırınıma götür. Poğaçalarım pişti. Yaklaşık 25 dakika pişirdim. Bakın şöyle yumuşacık oldu. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Afiyet olsun.